Hakan.
Anne.
Merhaba.
Hoş geldin, buyur gel.
Yok yok. Ben Nedim Bey'le görüşecektim de burada mı?
Ha burada odasında. Götüreyim ben seni. Nedim Bey, Cemile Hanım geldi.
Buyursun. Hoş geldiniz Cemile.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen. Nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Mete'nin durumu hala bir açıklığa kavuşmamış. Hakan anlattı. Çok üzüldüm. Daha önce de söylediğim gibi elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım ben.
Sağ olun.
Gelmeniz iyi oldu. Ben de sizi arayacaktım. Holding'e gidip bazı dosyaları incelemem lazım. Size danışmam gereken şeyler olabilir. Siz de benimle gelseniz iyi olur.
Allah.
Sizin için can sıkıcı olabilir ama bu şart.
Yani gidelim artık. Ne yapayım?
Tamam. Bir şey mi oldu?
Ben size ücretinizin bir kısmını vermek için gelmiştim.
Acelesi yoktu ki.
Ay lütfen. Lütfen. Ben de rahat edeyim. Buyurun alın. Saymadınız.
Rica ederim Cemile Hanım. Beni zaten mahcup ettiniz ve de karşınıza paramı sayacaktım. Ne olur yapmayın.
O zaman holdinge gideceksek çıkalım.
Tamam.
Bir mesele çıkmadı değil mi?
Çıkmadı. Malların hepsi gizlice geçti.
Ali bir şey çaktı mı?
Çakmadı.
Gümrük işlemleri tamamlanmış. Gemi birazdan hareket edecek İzmit'e. Petrolü gece boşaltacaklar.
Bravo Ali Kaptan.
Mete'yi hala bırakmamışlar ha Ali.
Öyle abi.
Üzülme. Ya Mete delidir falan ama ya adam öldürecek hali yok ya.
İnşallah öyledir.
Neyse. Ben bu akşam nöbetçiyim. Gitsem iyi olur. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Benim de işim var, gitmem lazım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Gidelim.
Oy Seyfi.
Ali Kaptan.
Ay kaybana seni, kaybana Seyfi. <laughs> Ne haber, iyi misin?
Çalışıyorum ya.
İyi.
Sen?
Ben de çalışıyorum. Ama artık denize açılamıyorum.
Kara kaptanı mı oldun ula?
<laughs> Allah kara kaptan oldum, doğru.
<laughs>
Karcı Holding diye bir şirket var. Orada çalışıyorum. Petrol taşıyoruz.
Ala bela. Nasıl şika varon ki dodi taha.
Dedi daha ne diyorsun sen?
<laughs> Akıl salatalık değil ki krem de yarısını sana vereyim diyorum.
<laughs>
Madem kaptanlığa devam edecektin, karaya niye çıktın?
Başka iş bilmiyorum Seyfi, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun? Hangi gemidesin?
Ben de senin gibi karabalığı oldum Ali Kaptan. <laughs> Emekli oldum, evde duramadım. İzmit'te çalışıyorum, rafineride.
İyi.
Gelen giden gemilerin giriş çıkışlarını yapıyorum.
İyi, oyalanıyorsun işte, güzel.
<laughs>
Bizim gemilerden biri de İzmit'teydi. 10 gün önce falan.
Hangi gemi?
Sultan 1.
Adı Sultan Bir.
Aha.
Böyle bir gemi İzmit'e gelmedi yakınlarda.
Olur mu öyle şey Seyfi? Yaşlanmışsın sen Seyfi. <laughs> Yaşlanmışsın.
Yaşlandım.
<laughs> Evet.
Kafam zehir gibi çalışıyor benim Ali Kaptan. <laughs> Sakın sende bir yanlışlık olmasın.
Ya olur mu? Şimdi limandaki gemi işte. İşte bu bak.
Ben de İzmit'e dönerim. Bu gece nöbetteyim. Gözüm kör değilse körürüm artık herhalde bunu.
Gör herhalde bunu ya. <laughs> Ya Seyfi, bir şey rica edeceğim senden.
<laughs> Buyur Ali Kaptan.
Ben seni arasam gemi geldi mi ne oldu diye. Olur mu?
Olur Ali Kaptan. Nasıl istersen. Bana müsaade.
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Ali Kaptanım. Oy.
Hayırdır Cemile?
Cemile Hanım davasıyla ilgili olarak incelemem gereken dosyalar var. Onun için geldik. Belki yardımcı olursunuz.
Elbette. Buyurun.
Bir bakar mısın Cemile Hanım? Şu tarihler doğru mu? Hatırlıyor musunuz?
Geçmiş tarih. Tam olarak hatırlayamıyorum.
Aynı gün mal girişi ve çıkışı var. Ama bir de ambar kirası ödeniyor. Olmadık.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Kolay gelsin. Nasıl, buldunuz mu bir şeyler?
Bu mahkemede belli olur.
Nasıl da ürperdim birden. <laughs> Kolay gelsin. Gözünü dosyalardan ayırma. İşleri bitince tek tek yerine koyulacaklar.
Emredersiniz Kenan Bey.
Bu arada geçmiş olsun Cemile Hanım. Oğlunuz birini mi vurmuş ne?
Sekreter hanım burada. Dosyalara bekçilik ediyor. Sizi işinizden etmeyelim Ali Bey.
Benden rahatsız mı oluyorsunuz Nedim Bey?
Ben çalışırken başında birinin dikilmesinden hoşlanmam. Çıkın.
Ali.
Burası benim iş yerim Nedim Bey. Ben de doğru konuşun.
Ali lütfen çıkar mı?
Cemile bu adam bana böyle muamele edemez. Tamam mı? Adam gibi konuşsun.
Ali.
Cemile Hanım, iyi misiniz?
Bırak lan, çek elini. Cemile. Cemile kolonya getir. Cemile. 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 Daha iyi misin?
İyiyim.
Gel seni hastaneye götüreyim hadi. Evine bırakayım.
Arabam aşağıda, isterseniz hemen gidelim.
Bak sabrımı taşırıyorsun ha. Bir yere gidecekse ben götürürüm. Ben buradayım.
Ali.
Otur çalış. Cemile ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Anlamıyor musun? Görmüyor musun nasıl konuşuyor? Kalk gidelim doktora.
Yok istemem. Sonra giderim ben.
Ya hep böyle diyorsun, gitmiyorsun. Gel gidelim işte şimdi.
Yok eve gideceğim ben.
Ben bırakayım. Gel.
Kendim giderim. Size kolay gelsin. Sonra görüşürüz Nedim Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.